İyi günler arkadaşlar. Bu videomda sizlere Arçelik T V'lerde elle kanal araması nasıl yapılır onu göstereceğim. Şu an T R T bir ve T R T Spor açtığımız zaman şifreli olarak gözükmektedir. Eğer listemizin sonuna gidersek şifresiz olan T R T bir ve T R T Spor kanallarını bulabiliriz. Eğer televi-, eğer televizyonumuzda bu çıkmıyorsa bunun araması için manuel arama yapacağız. Öncelikli olarak menü kısmından ayarlar kısmına gireceğiz. Buradan kaynak kısmından elle kanal arama kısmına gireceğiz. Burada iki tane frekans var elimizde. Birincisi on bir bin yedi yüz doksan dört dikey, sembol oranını otuz bin yapacağız. Buradaki frekans ayarını ise on bir yedi yüz doksan dört olarak gireceğiz. Alt tarafta A arama kısmı var. Bunu açık yapacağız. Ardından kırmızı tuşa basarak aramayı başlatacağız. Bu kanallar hala şifreli olursa ikinci frekansı gireceğiz. Bu frekans da on bir bin dokuz yüz elli sekiz dikey yirmi yedi bin beş yüz olacak. Ardından taramayı başlatıyoruz. Bu şekilde televizyonunuza kanalları yükleyebilirsiniz.